Endometriozis, kısacası çikolata kisti hastalığı, rahmin dışına çıkan, rahim içini kapsayan dokuların hem tüplere hem yumurtalığa bir takım yapışıklık etkileri olmasından dolayı gebe kalmada sorun yaratabiliyor. Aynı zamanda bağırsak üzerine, rahmin arkasına ve karın içini kapsayan zara yapışıklık oluşturduğu için bir takım cinsel ilişkide ağrıyla beraber gebelik durumunu negatif yönde etkileyebiliyor. O nedenle endometriozis hastalığı olanlarda ve kısırlıkla ilgili sıkıntısı olanlarda bu tür hem tüplerin hem yumurtalığın hem bağırsak etrafındaki dokuların etkilenip etkilenmediğine bakarak bunun varlığının nasıl çözülebileceği araştırılmalıdır. Aynı zamanda bu endometriozis hastalığı rahimin kas tabakasının içine girdiği zaman adenomiyozis oluyor ve bu da oluşan embriyonun tutunmasında ve gebeliğin büyümesinde negatif yönde etkileyebiliyor. O nedenle endometriozis hastalığında rahimin iç kas tabakasında değerlendirmesi, yani adenomiyozisin varlığının olup olmadığına bakılması çok önem arz eder.